Evet, bu videonun içeriği çok iyi arkadaşlar. Harbiden ben de heyecanlandım. Şimdi size söylediğimi uyguladım gerçekten. Gerçeğe dönüştü. Artık hayal ürünü değil. Evet, Sophie'nin Dünyası burada Almanca. Tamam, çok iyi bir kitap, harika bir kitap. Zaten bunu diğer dillerin öğrenilmesi konusunda tavsiye etmişler. Özellikle Norveççe orijinal ya. Şimdi ben <coughs> üşenmeden tek tek hepsini PDF'sini yükledim. Hatta mümkünse bilgisayarı tavsiye ederim. Telefon değil. Şimdi bunların tüm PDF'leri mevcut kitap gibi bayağı, hatta Norveççe iki farklı sayfadan yükledim. Birisi silik görünüyordu. Çok daha ya bazen e-mail adresinizi falan kullanıyorlar ama e-mail adresinle işte kaydoluyorsunuz bir sayfaya sırf şey için, PDF okumak için ya da onu yüklemek için, download için. Ama bir şekilde amacınıza ulaşıyorsunuz. Şimdi Sophie'nin Rüyası dört dilden var arkadaşlar. Almanca, Hollandaca, Norveççe, İngilizce, tamam mı? Bu önemli çünkü uzun vadede Almanca'nın son adımında bunu kullanacağız. Ya son adım derken aslında Nietzsche falan da var. Sonlara yakın yani. Artık Almanca'ya hakim insanlar gibi davranabiliriz arkadaşlar. We know everything about the German language. Bu da defteri, bakın defterimiz burada. Tamam mı? Bunu Almanca, Hollandaca videosu da yapabiliriz. Tamam mı? Yeni bir dil videosunu ayrı yapalım, evet. Gördüğünüz gibi kırmızı, sarı sıçan burada, sarı fare burada, kırmızı fare burada. Bu İspanyolca, Fransızca aslında. Neyse. Yani genel olarak işte <clears throat> Almanca ve Hollandaca konusunda çok büyük bir ilerleme kaydettik arkadaşlar. Çünkü gerçekten Sophie'nin Rüyası düzeyinde okuma yapmak demek artık dille ilgili her şeyi biliyorsunuz demektir. Yani muhtemelen ekstra ondan ötesi kişisel, yani daha uzun, daha ayrıntılı öğrenmek istiyorsanız o size kalmış ama Sophie'nin Dünyasına kadar ben sizi götürdüğüm için bana teşekkür edebilirsiniz. Neyse, onun dışında ne var? İşte bu sarı farenin içinde tüm düzensiz fiiller var. İşte sarı sıçanda kelimeler var. Mesela kelimeleri alıyorsunuz burada. Sophie'nin Dünyasında mesela sık geçen ya da önemli olduğunu düşündüğünüz kelimeyi alıyorsunuz. Elsa defterinize yazıyorsunuz arkadaşlar burada bir yere. Tamam mı? Bakın Elsa size sihir öğretiyor. Tamam, Elsa'nın kendisi de Norveçli zaten. Evet, bu çok iyi oldu o açıdan. Elsa Norveçli. Burada yazıyorsunuz Elsa'nın olduğu yerlere. Sonra başka bir sayfada yine Elsa var. Tamam mı? Biraz şey duruş değişmiş. Burada da Anna var. Bunlar size öğretiyorlar yani, tamam mı? Kelimeleri tek tek.
Yani bottom line is this yani. Çok iyi bir defter edinin, tamam mı, böyle karlar, Ice Princess, Elsa gibi. Elsa'nın kendisi Norveçli, kitap Norveçli. Kitabın neyse, Kırıkkale Ekspresi midir nedir Allah. Neyse, şu an buradaki kitabın ana konusunda ismi geçen kız da Elsa profilinde birisi arkadaşlar. Sophie de Elsa'ya çok benziyor. O yüzden bu çok iyi uyarlama oldu. İşte bir şekilde yani o kitap 500 sayfaya yakın, yani bayağı büyük bir kitap. Böylece hatta kaç sayfa olduğunu direkt söyleyebiliriz. Şuradan 600'müş vallahi, içindekileri falan da var sonlarında. Yani aslında yazarlarla ilgili bir şey var. Ha, bu şey indeksini sona koymuşlar evet bu kitapta. Başta evet. İndeksi bazı kitaplarda sonda, bazı kitaplarda başta arkadaşlar. Ben de evet merak etmiştim. Benim yüklediğim kitaplarda da öyle. Bazen indeks bak Eden's Der Garten Eden diye başlıyor, tamam mı? İndeksi sona koymuşlar arkadaşlar. Tamam mı? Mesela Hollandacasında baştaydı. İşte o şekilde çalışıyorsunuz bölüm bölüm. Yani genel olarak felsefe ile ilgili her şey var yani. Çok isteyen bunun Türkçesini de edinir belki fikir edinmek açısından, ama Türkçesi biraz ezberlemenize ve öyle vesile olup öğrenmenizi engelleyebilir. Yani tabii hiç İngilizce bilmiyorsanız başka çıkış yolu yok da. O insanların zaten dil öğrenmesi uzun sürebilir. Hiç İngilizce bilmeyenlerin üçüncü dil üzerine yoğunlaşıyoruz biz. Neyse, şimdilik Almanca Felemenkçe videosu bitti. Bu gelişmeler çok önemli arkadaşlar. Bunu da ciddiye almazsanız ne diyeyim artık. İyi günler, bye.